Bombastik Türk'ten herkese selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Ali arkadaşlar. Bugün zor şartlar altında video çekiyoruz. Çünkü yeğenim de burada, ben dayıyım. Şu an dolabın içinde. C. <laughs> Arkadaşlar şu an dolabın içinde. Arkadaşlar bu videoda size bir resim yapma hilesini göstereceğim arkadaşlar. Ve siz de bu yöntemden sonra çok rahat bir şekilde resim yapabileceksiniz arkadaşlar. İlk yaptığınızda ne çizdiğiniz pek anlaşılmıyor ama sonradan büyüleniyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bir tane kağıt, bir tane kalem ve, ve isterseniz de yani eğer resmi boyamak istiyorsanız renkli kalemler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. <coughs> Ama istemiyorsanız da kullanmayın, ben istemiyorum. Arkadaşlar ilk önce kağıdın bir ucundan diğer ucuna rastgele bir çizgi çiziyoruz. Dümdüz olmak zorunda değil arkadaşlar. Yani bir ucundan diğer ucuna bir tane çizgi çiz çekeceğiz ama arkadaşlar o çizgiyi yani yamuklukla hiç takılmayın. Mesela bakın. Bakın ben çizdim ama şu an eğildi biraz. Ona hiç takılmayın arkadaşlar. Ve çektiğimiz çizgiye belirli aralıklarla nokta koyuyoruz arkadaşlar. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, buraya, buraya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi noktaları da koyduk. Şöyle göstereyim. Noktaları da koyduk arkadaşlar. Şimdi noktalarımızı şöyle birleştireceğiz. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Birazdan göstereceğim. Evet arkadaşlar, ardından noktaları böyle böyle birleştireceğiz. Şu şuradaki gibi. Buradan böyle, buradan böyle arkadaşlar.
Dada anbu.
İstediğiniz istediğiniz kadar yapabilirsiniz bunları.
Daddy.
Evet, bunu her çizgi için tekrarlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yine yeğenimin adı şey Emre Asaf. Asaf eskiden padişahların vezirine konulan isimmiş galiba. Arkadaşlar böyle ben bu kadar istedim. Şimdi bu noktayla bu noktaya da aynı şeyi yapacağız. E, evet bunu bütün bütün noktalar boyunca tekrarlayacağız arkadaşlar. Bunu böyle. Arkadaşlar işte bunu bütün nokta için böyle böyle yapacağız arkadaşlar. Bütün noktalar için. Hemen birazdan göreceksiniz nasıl bir görüntü oluştu. Evet arkadaşlar, bunu her nokta için tekrarladım.
Kardeşim de şu an kitaplığı dağıtıyor. Her nokta için böyle böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi rastgele bir çizgi daha çekiyoruz. Bu da aynı şekilde fark etmez. Ee, mesela şuradan şöyle aşağı doğru uzun bir çizgi çekelim. Ve arkadaşlar aynı işlemi kağıt bitene kadar devam ettiriyoruz. Yine nokta, yine nokta, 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 nokta ve yine noktaları birleştiriyoruz arkadaşlar. Ve bunu kağıdı doldurana kadar tekrarlıyoruz arkadaşlar. Hep kağıdı doldurana kadar böyle tekrarlayacağız. İyi gidiyor arkadaşlar. Şu an böyle ama bu kadar yeterli değil. Ama bu kadar yeterli değil arkadaşlar. Kağıdı doldurana kadar yapmamız lazım ve çok kolay arkadaşlar. Arkadaşlar şu an mükemmel gidiyor. Şöyle sanat eserimi göstereyim. Çok az kaldı. Kardeşim de bu, nerede diye sorarsanız burada. Şu an siz onu görmüyorsunuz. Şurada. Şu an arkada. Yine dolabın içine giriyor. Ay kardeşim diyorum ya. Yeğenim. Bunlar her neyse arkadaşlar şu an baya baya çok az kaldı ama daha yetmez. Ha arkadaşlar Emre Asaf'ı sorarsanız da peşimi bırakmıyordu. Bugün videomu onunla beraber çekeyim dedim. Kucağıma gel dedim, gelmedi. Çok hareketli bir çocuk. Bak da kalbine sıçmış. Her neyse. Devam ediyoruz. Ha, bu arada arkadaşlar çok iyi gidiyor resim. Şöyle. Ne iyi gidiyor arkadaşlar. Bunu böyle kaldı kağıdı doldurana kadar devam ettireceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu da benim çok kısa süremi aldı. Yani on dakikada, yani sekiz dakikada, yani eğer bu boyamasını da eklersek bir yirmi beş yarım saatte yapabileceğiniz kolay bir resim arkadaşlar. Yani artık resim derslerinde böyle yirmi dakika düşünüp yirmi dakikada çizmenizi çizmenize gerek yok arkadaşlar. Ama yani çok az kaldı gerçekten. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Arkadaşlar bir de şu an bizim yaptığımız bir hile arkadaşlar. Yani biz aslında resim çizmenin hilesini yapıyoruz. Burada başta söyledim hatırlayamıyorum. Ondan şimdi söylemiş olayım. Bu hile. Evet arkadaşlar şu an bitti. Aşağı yukarı şu an bir dakika. Arkadaşlar bu, bugün gerçekten çok zorlu şartlar altında video çekiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an resmi bitirdim ama arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi boş yerler kaldı. Onları da şöyle çizgiler çekerek Arkadaşlar şu an hakikaten çok zor şartlar altında arkadaşlar. Buraları da böyle böyle dolduruyorsunuz demiştim. Şu boş kalan yerleri. Ve taslağımızı tamamlıyoruz. Arkadaşlar ve tamamdır. Şu an taslağımız bitmiş durumda. Bitmiş vaziyette. Boş kalan yerleri çizgilerle böyle doldurdum. Ve böyle bir şey oluştu arkadaşlar. İsterseniz siz isterseniz siz bunu renklendirip yani boyayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Geldik ve ve videoyu da bir sihirbazlık numarasıyla bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bu pipeti ağzımdan böyle geçireceğim çeneden. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Pazartesi günü, yani bu pazartesi değil, bir dahaki pazartesi.
Arkadaşlar eminim bunun nasıl olduğunu çok merak ediyorsunuzdur. Bir sonraki videoda bunu da öğreteceğim arkadaşlar nasıl olduğunu. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve dediğim gibi isterseniz bunları renklendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.